Ağıttan umuda dikenli bir yol. Dersim. Bir insanlık mirasıdır Dersim. Derdi de bilir, dermanı da. Hemhal olmaktır Dersim. Bilir çünkü acıyı da, ağıdı da. Sırtında iyiliği taşımaktır Dersim. Bu yüzden ağırdır yükü. Bu yüzden kalbe doğru eğiktir hep başı. Dağdır, dağlardır Dersim ve erenlerin kulağı zora düşenin iniltisindedir. Yürektir Dersim. Kocaman bir yürek. Dünyaları sığdırır içine. Pir uyanır, pir seslenir, yetiş diyeni bulur Dersim. Evladı Kerbela'dır. Anlayın ki nerede zulüm varsa Dersim oralıdır.